Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi <coughs> tayyibin tahirin. Ve la'nud daim ala a'daihim ecma'in. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terzah. Kıymetli kardeşlerim, bugün İmam Ali Aleyhisselam'ın şehadetiyle ilgili bahsimiz olacak. Allahu Teala bizleri bu dünyaya getirmiş, bu ticarethaneye getirmiş ki ticaret yapalım, bu ticarette kazanç elde edelim, kar elde edelim, yarar sağlayalım ve kendimize fayda sağlayalım. Ama bizler şimdiye kadar bir kar elde edemedik, kendimize bir yarar ve fayda sağlayamadık. Karanlıklara boğulduk, kendimiz için bir nur tahsil edemedik. Ve bilmiyoruz sonumuz ne olacak. Niçin bu kadar mağrur oluyoruz, aldanıyoruz ve kibirleniyoruz, gururlanıyoruz? Eğer Emir el Müminin İmam Ali Aleyhisselam şu anda aramızda olsaydı, bizle birlikte olsaydı, hazır bulunsaydı yanımızda ve bizi de kendi etrafında görseydi şöyle derdi: Keşke sen Muaviye'nin ordusunda olsaydın. Keşke onun askeri olsaydın. Onların zümresinde bulunsaydın. Benim yanımda olmasaydın. Benim etrafımda bulunmasaydın. Çünkü ben seni günahkar bir halde görüyorum. Çünkü sen suç işliyorsun. Allah'a isyanda bulunuyorsun. Öyle ki bunları kendi zahiri hilafeti zamanında Kufe ehline söylemişti. Ve buyurmuştu ki: İmamukum yuti'ullaha ve entum ta'savneh ve imamu ehli Şam ya'sillaha ve hum yuti'una yuti'unehu ve devam ediyor böyle. Buyuruyor ki ben Allah'a itaat eden, Allah'ın fermanlarını dinleyen, onu yaşantımda gösteren biriyim. Ama sizler benim takipçimsiniz. Beni sevenler olduğunuzu söylüyorsunuz. Ama bana isyan ediyorsunuz. Bana karşı suç işliyorsunuz. Söylediklerimi yapmıyorsunuz. Hep bahane getiriyorsunuz. Bıktım sizden diyor. Ama Şam ehlinin, Şamlıların önderi olan Muaviye Allah'a isyan ediyor. Ama onun taraftarları ise Allah'a isyan eden bir adama itaat ediyorlar. Sözünü dinliyorlar. Çalışmada bir kusurda bulunmuyorlar. Savaşta bir kusurda bulunmuyorlar. Hatta İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki, sizden on kişiyi versem ve Muaviye'nin ordusundan bir kişiyi alsam buna değer. Keşke öyle olsaydı. Yani bu sözün açıklaması var ki Nehcül Belaga'ya bakarsanız İmam Ali'nin sözlerinden oluşan Nehcül Belaga kitabında açıklamasını görebilirsiniz. Diğer bir yerde Hazreti Emir el Muminin Ali el Murtaza buyuruyor ki, İnne veliyye Muhammedin men ata'allah ve in ba'udet luhmetuhu ve inne aduve Muhammedin men asallah ve in karubet karabetuhu. Yani buyuruyor ki Hazreti Muhammed'in dostu kimdir? Allah'a itaat edendir. Kim Allah'a itaat ediyorsa Muhammed'in dostudur, onun takipçisidir, onun sevenidir ve onun da sevdiğidir. Hatta akrabası olmasa bile, yakın olmasa bile. Ve Muhammed'in düşmanı ise Allah'a isyan eden, Allah'a itaat etmeyen, Allah'ın sözünü dinlemeyen kişidir. Hatta onun akrabası olsa, Allah'ın sözüne itaat etmese Muhammed'in düşmanıdır, dostu değildir. Kim Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa'nın dinine muhalifse Hazreti Ali onun düşmanıdır. Ve Hazreti Muhammed'e düşman olana da Hazreti Ali düşmandır. Evet, bizler yolumuzu kaybetmişiz. Şaşkınlık içerisindeyiz. Ve bu ticaret yerinde zarar etmişiz. Ve sermayemizi rüzgara vermişiz. Tüccarların efendisi, önderi olan Hazreti Ali el Murtaza yükünü hazırlamış ve sefer, sefer yolculuğuna niyet etmiştir. Ve ahirete doğru bir yolculuğa başlamıştır. Yolculuk yükünü sağlam bağlamış ve gitmiştir. Bugün Ali el Murtaza Allah'a misafir olmuş ve misafirhaneye ulaşmıştır. Ve bugün Allah'a lika etmiş, Allah'la mülakatta bulunmuştur.
Ve bugün kurtuluş gemisi Sefinetün Necah limana ulaşmış, limana demir atmıştır. Ahiret yurdumuzu, ahiret evimizi tamir etmeliyiz. Çünkü orası tamir edilmeye muhtaçtır. Ve tamir edilmez. Ancak Ali el Murtaza'ya tevessül ve temessük ederek, bu kurtuluş gemisine yapışarak, onlara itaat ederek kurtuluşa erebiliriz ve ahiretteki evimizi tamir edebiliriz ki buyurulmuştur: Men rakibaha neca ve men tehallefe anhu garika. Yani kim kurtuluş gemisine binerse o denizlerde, o dalgalarda kurtuluşa erir ve boğulmaz geminin içinde ve geminin önderine, kaptanına bağlı olursa. Ama bu gemiye binmeyenler o dalgaların arasında, o okyanusun, o fırtınalı dalgaların arasında helak ve yok olur, boğulur. Ve Hazreti Ali'ye tevessül ve temessük etmek de nasıl olur? Bu Hazretin sözlerine, yaşantısına, öğütlerine, nasihatlarına, mektuplarına bakarak kalbimiz dirilir, hayatımız canlanır ve Hazret de bize meyleder. Hazret buyurmuştur: <coughs> Allah'a Allah'a fil cihad bi emvalikum ve la tetruku ve la tetrukul emre bil ma'ruf. Allah'a itaat edin, itaat edin Allah'a, ey Allah kulları. Ve mallarınızla, canlarınızla cihad edin. Sakın cihadı terk, et, terk etmeyin. Ve iyilik, iyilik, iyiliği emretmeye de ve kötülüğü tek, terk etmeyi de terk etmeyin. İyiliği emredin ve kötülüğü de yasaklayın, engelleyin. Evet, Hazreti Ali'nin öğütlerini anarsak, anlarsak ve uygularsak, Hazreti Ali'nin mübarek kalbi bizlere doğru cezbolur. Bir gün Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki, bir gün Akil'i gördüm. Çok e, acıkmış ve açlık çekmişti. Ve evlatlarının da rengi solmuştu açlıktan. Üç gün boyunca açtılar. Aç kalmıştılar. Bununla birlikte Benden yardım istediler ama ben e, elimden gelen yardımı yaptım. Kendi gücüm yettiğince, kendi imkanlarımın el verdiğince yardımda bulundum. Ama o devlet hazinesinden istedi, Müslümanların malını isteyince e, ben ne yaptım? Kızgın bir demiri ateşin içine koyup kızdırdım. Daha sonra ona yaklaştırdım. Ve o feryat edip bağırmaya başladı. İnşallah Hazreti Ali'nin sözleri de bizlerde tesir eder. Ve bu tesir etme de, etkileme de inşallah o Hazretin yarasına bir merhem olur. Hazreti Ali'yi övmek, onu methetmek mümkün değildir. Onun mertebesi makamından bahsetmek tasavvur edilemez. İmam Şafii diyor ki, şöyle diyor: لَوْ اِنَّ الْمُرْتَضَى أَبْدَى مَحَلَّهُ لَخَرَّ النَّاسُ طُرًّا سُجَّدًا لَهُ كَفَى فِي فَضْلِ الْمَوْلَانَا عَلِيِّ وُقُوعِ الشَّكِّ فِيهِ أَنَّهُ اللّٰهُ. Şafii söylüyor bunu. O Hazretin övüncünü anlatamayız. Mesela o Hazretin zühdünden bahsedersek, onun zühdü gibi kimsenin zühdü yoktu. Zahit, onun gibi bir zahit yoktu. O kadar elbisesine ve gömle, gömleğine e, yama vurmuştu ki, yırtıklarını dikmişti ki, e, diyorlardı ki artık bu işe yaramaz. Niye bunları böyle yapıyorsun? Ama Hazreti Ali buyuruyor ki, kıyamet gününde gizliler ortaya çıkar ve işin gerçeği ortaya çıkar. Ki orada görürsünüz, kanaat etmek en doğru olan şeydir. O Hazret mütevazi bir insandı. Kendi kölesi Kamber'le Kamber'e nasıl davranıyordu? Gidip elbise aldığında iki elbise alıyor ve Kamber'e diyordu ki e, en iyisini sen al. Kamber dedi ki niçin böyle yapıyorsun? Niçin ben böyle yapayım? Hazreti Ali de buyurdu ki ben Allah'tan haya ediyorum ki seni kendimde, ben kendim seni e, kendimi senden üstün görmekten Allah'tan haya ederim. Kendimi se- senden üstün görmem ve güzel elbiseyi de giymem.
Hazreti Ali aleyhisselam ibadet ehli biriydi ve birkaç yerde Hazreti Ali'nin ibadeti bütün insanlar ve cinlerin ibadetinden üstün sayılmış ve daha faziletli sayılmıştır. Bazı ibadetleri bir saniyeden fazla değildi. Ama hiçbir insan ve cin o ibadetlerin makamına ulaşamadı. Çünkü bir kılıç indirmek bir saniyelik iştir. Öyle ki Emr ibn Ebduved'i öldürdü ve bu ibadete nail oldu. Sünniler ve Şialar, Aleviler nakletmişlerdir ki Zarbetu Aliyyin yevmel handaki efzalu min ibadihi sekaleyn. Yani Ali el Murtaza'nın Hendek Savaşı'nda, Hendek gününde vurmuş olduğu bir darbe bütün e, bütün kulların ibadetinden daha üstündür. İnsanların ve cinlerin ibadetinden daha üstündür. Ve Uhud Savaşı'nda da bütün Müslümanlar, oradaki savaşçılar kaçtılar. Hazreti Peygamber'in yanında kaçtılar ve Hazreti savaşın ortasında yalnız bıraktılar. Hazreti Ali Aleyhisselam ise kaçmadı, firar etmedi ve Hazreti Peygamber'in yanında onu korudu, müdafaa etti. Ve küffar karşısında onları peygamberden uzaklaştırdı. Hazreti Peygamber buyurmuştur ki: لَوْ وُزِعَ اِيمَانُ الْعِبَادِ وَأَعْمَالُهُمْ فِي كَفَّةٍ وَأَجْرُ وُقُوفِ عَلِيٍّ فِي كَفَّةٍ أُخْرَى لَكَانَ يَزِيدُ عَلَى ذَٰلِكَ. Fatma, biraz susun. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyh, bütün iba, e, Allah kullarının imanı bir imanı ve yaptıkları salih amelleri amelleri bir kefeye konulsa ve Ali'nin amelleri ve imanı bir kefeye koyulsa, imanı, Hazreti Ali'nin imanı ve amelleri daha ağır gelir. Yani daha üstün ve daha faziletlidir.
Hazreti Ali bütün ibadetlerini yerine getiriyordu. Bütün ibadetleri yapıyordu. O kadar namaz kılıyordu ki mübarek alnı nasır tutmuştu. Ravilerden biri diyor ki, Hazreti Ali el Murteza Emir el Müminin Kufe'de bir taşın üstünde, üstüne çıkmış, orada insanlara nasihat ve öğüt veriyordu. Ve orada e, sade bir giyimle, sade bir şekille sıradan bir insan gibi e, bir haleti vardı. Ayaklarında terlikleri, üstünde yünlü bir elbise, yani sade bir yaşantısı vardı. Hazreti Ali bütün ibadetlerini yerine getiriyordu. Hatta evin işlerini yapmakla, eve su getirmekle, evdeki e, eve odun getirmekle ve diğer işleri yapmakla ibadet ediyordu. Çünkü bunlar da Allah için yapıldığında ibadet sayılıyordu. Ve Hazreti Ali ibadet ederken buyuruyordu: "Veccehtu vecihiye lillezî fataras semavati vel arz." Hazreti Ali rükû ve secdelerini uzatıyor diyor. Ramazan ayının on dokuzuncu günü. Şehit olmadan önceki namazından bahsediyoruz. Sabah namazının ilk rekatını, sec-, rekatının secdesini yerine getirdi. Mel'un Şebib ve lanetli İbn Mulcem geldiler. Hazreti Ali namazda başını birinci secdeden kaldırırken Mel'un İbn Şe-, Şebib ve lanetli İbn Mulcem kılıçlarını çıkardılar ve Hazreti Ali'nin mübarek başına vurdular. Mel'un Şebib'in kılıcı Hazreti Ali'ye değmeyip mihraba, mihrabın bir kenarına değdi. Hazreti Ali gelmedi. Ama İbn Mulcem-i Muradi'nin, mel'unun kılıcı Hazreti Ali'nin başına geldi ve mübarek başını yardı.
Hazreti Ali başını kaldırırken, şiddetli kalkarken, o melun da şiddetli bir şekilde Hazreti Ali'nin başına kılıçla vururken, nasıl bir hal bu? Nasıl bir başının yarılmasıydı? Bu haldeyken İmam Ali namazını bozmadı ve kılmaya, kılmak istedi. İkinci secdeye gitmek istedi ama takatı yoktu buna. Ve harra ala, ala vecihihi şerif. Mübarek yüzüyle birlikte yüzüstü yere yığıldı. Daha sonra başını kaldırdı ve buyurdu ki: Fuztu bi Rabbil Ka'be. Yani Kabe'nin Rabbine, Allah'a andolsun ki ben kurtuldum ve ilahi yakınlığa eriştim. Daha sonra mihraptaki, mihraptan biraz toprak alarak mübarek başına sürdü. Başındaki kanı durdurmak istedi. Cebrail Emin gökte nida etti. Teheddemet vallahi erkanul huda kutile aliyyul aliyyunul murtaza. Vallahi hidayet direkleri yıkıldı. Aliyyel Murtaza katledildi. Daha sonra İmam Ali ikinci secdesini yapmak yapmaya başladı. Ama normal bir secde değildi bu. İma ve işaret ederek bunu yerine getirdi. Daha sonra ikinci sec- e, rekata başladı. Onları da ima ve işaretle yaptı. Bilmiyoruz, Hazreti Ali başıyla mı yoksa gözleriyle mi işaret ederek, imada bulunarak namazını tamamladı? O kanlı başıyla, yarılmış başıyla bu ibadeti yapabilir miydi? Gözleriyle de kan dolmuş gözlerine, kan boyanmış gözlerine imada bulunabilir miydi? Nasıl yaptı bunu? Evet.
Hazreti Ali Aleyhisselam evinden çıkmış, mescide doğru giderken kızı Ümmü Gülsüm Hazretleri kardeşi İmam Hasan Aleyhisselam'a arz etti. Can kardeşim, bu gece bizlere büyük de ve değerli babamız Ali haber verdi ki bu gece öldürülecek, katledilecek. Bu gece bunlardan bahsediyor bize, bunlardan bunları söyledi. Sen de onunla birlikte git, onu yalnız bırakma. Hazreti Ümmü Gülsüm beklemeye başladı ki babası ve kardeşi birlikte gelecekler. Kardeşi geldi ama babası gelemedi. Mescittekiler Hazreti Ali kılıçla yaralanınca bu Hazreti alıp evine getirdiler. Ama yirmi birinci gün Ramazan'ın, Ramazan ayının yirmi birinci günü olmuştu. Sadece dünya ehli değil, bütün peygamberler, evsiyalar, peygamberlerin vasileri, bütün şehitler, sıddıklar, Hazreti Hatem'ün Nebiyyin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de teşyi cenaze için gelmişti. Ve önde, en önde de Peygamberimiz bulunuyordu. Ve onu teşyi ettiler. Kabrine götürdüler ki Hazreti Peygamber onu mübarek kabrine yerleştirdi. <clears throat> Hazreti Ali kimsenin onun kabrinde hazır bulunmasını istemiyordu. Herkesi kabul etmedi, izin vermedi buna. Bu yüzden de mübarek kabri gizli kaldı. Ta Harun Reşit zamanında İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'a kadar Hazreti Ali'nin kabri gizliydi, mezarı gizliydi ki İmam Cafer Sadık Aleyhisselam onun yerini söyledi ve ortaya çıkardı. Ramazan ayının yirmi birinci günü Hazreti Ali'nin kabrine, Hazreti Fatma'nın kabri, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in kabri.
Hazreti Ali'nin kabri kaç yıl boyunca, yıllar boyunca gizli kaldı. Hazreti Fatıma'nın kabri şimdiye yüzyıllardır, şimdiye kadar gizli ve saklıdır. Medine'de üç yerde onun kabri olduğu söylenmekte ama hangisi olduğu söylenmemekte. İmam Hasan'ın cenazesine ne yaptılar? Kabrine ne yaptılar? İmam Hüseyin'in musibeti, melun Yezid'in ordusu bedeninden bir eser bırakmak istemedi. Hazreti Hüseyin'in mübarek başını bedeninden ayırdılar ve elbiselerini çıkardılar, aldılar. Onu nasıl bir halde öldürdüler? Ne yap, nasıl, ne yaptılar, öldürdüler? Çıplak ettiler. Her taraf ok, mızrak yarası, kılıç yarası, her taraf kan, her taraf parça parça. Parmağını kopardılar ve bedeninden bir eser kalmasın diye neler neler yaptılar. Allah bütün peygamberleri katleden, peygamberlerin dostlarını katleden, müminleri katleden, şehitleri katleden, sıddıkları katleden, on iki imamları katleden, on dört masumu katleden bütün melunlara lanet etsin. Şimdiden ahir zamana kadar ebediyen. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Nes'eluke Allahümme ve ned'uk bismikel azimil azam. Ya Allah, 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 ya Allah. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. والحمد لله رب العالمين.